Firdevs'in Mutfağı kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapım aşaması oldukça farklı, kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz çaylı kek tarifim var. İlk defa denememe rağmen herkesin oldukça severek yediği bir kek tarifi. İsterseniz sizleri bekletmeden kekimizin hemen yapımına geçelim. Öncelikle kek kalıbımı hazırlıyorum. Bu şekilde rüzgar gülü kek kalıbı kullandım. Kalıbımın içerisine bir tatlı kaşığı kadar eritmiş olduğum margarinimi döküyorum ve her yerini güzelce sürüyorum. Daha sonra kalıbımı buzdolabıma koyuyorum ve yağımın donmasını bekliyorum. Kek hamurumu hazırlayana kadar buzdolabımda bekletiyorum. Kek hamurumu hazırlamaya başlıyorum. Bunun için karıştırma kabımın içerisine üç adet yumurta ve bir su bardağı şekerimi alıp beyazlaşıp köpürünceye kadar iyice çırpıyorum. İçerisindeki şekerlerin eriyinceye kadar çırpılması gerekiyor arkadaşlar. Bu aşaması oldukça önemli. Kekinizin güzel kabarması için bu işlemi kesinlikle atlamayın. Bu şekilde iyice beyazlaşıp köpürene kadar çırpalım. İçerisine bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir miktar karıştırıyorum. Daha sonra bir su bardağı da oda ısısında demlenmiş çayımı içerisine ilave edeceğim. Ilık demlenmiş çayımı da içerisine ekliyorum. Bir su bardağı kadar kullandım. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu kekteki tek fark süt yerine çay koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonra bir buçuk tatlı kaşığı kadar da tarçınımı içerisine ekliyorum. Bir paket şekerli vanilya ve bir paket kabartma tozumu da koyduktan sonra bir miktar karıştırıyorum. İçerisine üç yemek kaşığı dolusu kakao ve iki su bardağı unumu farklı bir kabın içerisine eledim. İçerisine ekleyip güzelce karıştırıyorum.
Güzel bir şekilde karıştırıyorum ve kek hamurumu hazırlamış oluyorum arkadaşlar. Artık kek hamurumu kalıbımın içerisine dökme aşamasına geçeceğim. İçerisine yarım çay bardağı kadar da kırılmış fındık içimi ekliyorum. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi kalıbımı yağlarken yağımı eritip yağlamıştım. Yağım dondu. İçerisine hazırlamış olduğum kek hamurumu döküyorum. Tamamını güzel bir şekilde dökelim. Tezgaha birkaç kez vurup hava kabarcıklarını çıkartıyorum. Bu şekilde daha düzgün kabaracaktır. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırınımda yaklaşık kırk dakika içerisinde pişirdim. Kontrollü olarak pişirmenizi tavsiye ederim. Herkesin fırınının pişirme süresi farklı olabilir. Kürdan testi yaparak kekinizin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Kürdanınız temiz çıkıyorsa kekiniz pişmiş demektir. Kekimi ılıdıktan sonra servis tabağıma ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor zaten kalıptan. Üzerini süslemek için beyaz çikolata kullandım. seksen gram kadar beyaz çikolatamı benmari usulü erittim ve içerisine bir çay kaşığı kadar sıvı yağımı ilave edip üzerine gezdirdim arkadaşlar. Üzerine çikolata dökerkenki kısmını çekmeyi unutmuşum. Söylediğim gibi yaparsanız üzerine bu şekilde süsleyebilirsiniz. Şimdi kekimden bir dilim alıp sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten lezzetine hayran kalacağınız yumuşacık bir kıvamı var. Kesinlikle denemenizi tavsiye edeceğim keklerden bir tanesi. Bildiğiniz keklerden farklı bir kek arkadaşlar. İlk defa deneyecek olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz tam ton ölçüleriyle videomda sizlere anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Yapıp deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifimi bu kısmına kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.